Suriye'nin başkenti Şam'da bulunan 1300 yıllık tarihe sahip Emevi Camii'nde Müslümanları ayaklandıran skandal görüntülere imza atıldı. Sosyal medyada yer alan görüntülerde cami içerisinde Budist ayininin yapıldığı görülüyor. Turuncu kıyafetler giyen bir şahsın mihrapta yoga yaptığı, turuncu kıyafetler giymiş bir kadınınsa caminin ortasında dans ettiği anlar görüntülendi. İslamiyet tarihi için büyük bir öneme sahip olan camide çekilen bu fotoğraflar Müslümanların büyük tepkisini çekti. Bölgedeki Suriyelilerse Esad rejiminin ülkedeki Sünni çoğunluk için dini bir sembol olarak kabul edilen Emevi Camii'ne saygısızlık etmesini kınadı. Öte yandan fotoğraflarda mihrapta yer alan kişinin kendisini Dada Athman olarak adlandırılan ve Suriye'de yeni bir tarikat kuran biri olduğu öğrenildi. Suriye'nin Suveyda şehrinde yaşayan Athman'ın bir süre Hindistan'da yaşadığı ve ülkesine döndükten sonra Budizm öğretileri içeren tarikatını tanıtmak için şehir şehir gezdiği belirtildi. Athman, Emevi Camii'ndeki görüntülere gelen tepkiler üzerine sosyal medyadan fotoğrafları sildi. Ancak Hama, Lazkiye, Tartus ve Süveyda gibi şehirlerdeki ayin fotoğraflarını ve videolarını kaldırmadı.